Yapı Malzemeleri Grubu öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Yıldırım Bey'i çağırıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler Erdem Bey.
Ee, Hasan Hocam beton, çimento, metal, agrega ve benzeri birçok malzemenin dürabilite çalışmalarını sürdürüyor. yüz yıllık beton çalışmalarında aktif görev yapıyor ve bunu yurt, gerek yurt içi gerek yurt dışı birçok organizasyonda otuz yedi yıldır icra ediyor. Ee, bugünkü sunumun kabaca konusu da çimentomsu malzemelerin önemli bir kısmını kapsayan puzolan grubunun kullanımı ile betonların mekanik, kimyasal ve elektrokimyasal özellikleri arasındaki ilişkinin üzerine yapılan çalışmalar ve sonuçları. Hocam sizi dinliyoruz.
Arkadaşlar tekrar merhabalar diyorum. <clears throat> Ee, konumuz sürdürülebilirlik, e, karbon emisyonları üzerine çalışmalar. E, bu arada ben bu sunumu yaparken e, bir miktar bildiğimiz ama tekrar hatırlatmak istediğim e, konular var. En son noktada da yani şu çimentoları kullanıyoruz ama böyle de bir durumlar var diye bir şeyler anlatacağım. Bu durabilite açısından çimento ve puzolanları hala gündemde. Büyük projelerde tamamen yüzyıllık projelendirmelerde bunları kullanıyoruz. Yani uçucu kül, külde kullanıyoruz, cürufta kullanıyoruz yerine göre. Yani sadece durabilite açısından değil, yani ısı etkisinin de yüksek olmadığı durumlarda bunları sürekli kullanıyoruz. Mesela e, köprülerde yüzde otuz çimento, yüzde yetmiş cüruf kullandığımız oluyor. E, mesela nükleer santralde yüz doksan kilo çimento, iki yüz altmış kilo e, cüruf kullandığımız oluyor. Bazı yerlerde uçucu kül kullanıyoruz. Uçucu külü biliyorsunuz yüzde otuz üçten fazla kullanamıyoruz. Fazla kullanamadığımız için de ısı düşürme gibi durumlarımız zor oluyor. Sadece bunları e, yani sürdürülebilirlik olsun, işte atıkları kullanalım diye değil, e, bunların bize getirileri var. Betonda ısı düşürme olayları var. Birçok durabilite açısından etkileri, faydaları var. Onları hatırlayalım şeklinde bir sunum düşündüm. Ee, yani sürdürülebilirlikle uğraşıyorsak atık malzemeleri değerlendirmemiz gerekiyor. Ee, yani atık malzemeleri kullanırsak çok çimento üretimini de bir miktar azaltıp karbon miktarını da azaltmış gibi olabiliriz. Belki bazılarımız diyebilir ki tabii cürufu da yaktığınızda böyle bir karbon var. İşte öbüründe yaptığınızda böyle bir şey var. Ne yaparsak yapalım bunlar üretiliyor. Yani günün birinde yasaklanırsa başka alternatiflere, yani zaten yeni yeni L C üç çimentolara filan geçişler e, başladı. Mecburiyet de hasıl oluyor zaman geçtikçe.
Ee, sürdürülebilirlik açısından <clears throat> e, konuları inceleyecek olursak, e, betonda durabilite dediğimiz zaman fiziksel etkiler olarak donma, çözülme, yangın, aşınma gibi olaylar var. Kimyasal etkiler açısından sülfat etkisi, alkali silika reaksiyonu, klor etkisi, karbonatlaşma, asit etkisi, fiziko-kimyasal etki olarak da donatı korozyonu var. Ben burada bütün bunların üzerinde durmayacağım. Özellikle kimyasal etkilerden e, sülfat etkisi, alkali silika reaksiyonu, klor etkisi yüzyıllık projelendirmelerde çok önemli. Sadece betonda dizayn açısından şu çimentoyu kullanalım, şu puzolanı kullanalım gibi bir planlar yapmıyoruz. Kullandığınız beton sınıfına göre o kadar çok faktör var ki donatı paspaylarına bile dikkat ediyoruz. Bunların dışında oradaki malzemenin dış ortamda hiç dikkat etmediğiniz oradaki kum, dolgu ya da oradaki malzemelerin bu betona ileride zararı olacak mı, olmayacak mı? O kadar çok faktörler araştırılıyor ki mesela Çanakkale Köprüsü'nde yaklaşık yüz otuz sekiz bin adet deney yapıldı. Üçüncü köprüde dünya kadar deney yaptık. Avrasya Geçidi'nde, Yalova'da, e, nükleer santraldeki çalış dört tane ünite yapılıyor orada. Orada yapılan deneylerin haddi hesabı yok. Yani sadece işimiz e, puzolan kullanalım, şöyle yapalım değil. O kadar çok faktör var ki yaptığınız projeye de bağlı. O proje ne gibi etkilerden e, etkilere maruz kalacak, o olaylar da önemli. E, kimyasal etkilerden e, sülfat etkisi e, konuşacağız dedik. Şimdi burada bir olaya dikkat çekmek istiyorum. Geçenlerde Hazır Beton Birliği'nin konferansı vardı. Orada e, Avrupa Hazır Beton Birliği Başkanı da gelmişti. Bu E N iki yüz altıda e, şimdi e, bir miktar Sayın Erdem Bey benim hakkımda anlattı da e, ben İTÜ İnşaat Fakültesi Yapı Malzemesi Laboratuvarı'nda yaklaşık otuz yedi yıldır tabii grup çalışması, yani sadece bende olmuyor. Çimentoydu, şuydu, buydu. E, bu arada da yirmi iki senede Elektronik Fakültesi'nde iletken, yalıtkan malzemeler üzerine de e, ders verme durumum oldu. Geçenlerde e, bu Hazır Beton Birliği'nin e, Avrupa Başkanı'na bu E N iki yüz altıda belki kızacaksınız ama belki de kızmazsınız. E, bu sülfata dayanıklı çimentoyu tedavülden kaldırmamız lazım. Yani tamam. Niye kaldırmamız lazım? Çok uzatmayacağım, dallandırmayacağım. Sülfata dayanıklı çimento diye kullanıyoruz ama Mesela deniz kenarında bir proje, yerini söylemeyeceğim. Yani şöyle söyleyeyim, otuza kırk metre anosu olan sekiz tane anoya bölünmüş bir yerde beton döküyoruz. Burada beton ısısı için çağırdılar beni. Isı derecesini düşürelim, hani çatlamalar olmasın diye. Ben burada dedim ki ne çimento kullanıyorsunuz? Şunu bunu işte sülfata dayanıklı. Dedim sülfata dayanıklı çimento, burada deniz suyunun da etkisi var. Deniz suyunda sodyum klorür de var. Klor demirle buluştuğu zaman başımıza dünya kadar olaylar gelecek. Ee, mesela hiç düşündünüz mü? Yani sülfata dayanıklı çimentoda C elli üretin. Sülfata dayanıklı çimentoyla, cürufla C elli üretin, uçucu külle C elli üretin. Hepsinde kullanabildiğiniz miktarları ayarlayın, C elli üretin. Bunlarda klor geçirgenliği deneyi yapalım. Saf çimentoda, sülfata dayanıklı çimentoda iki bin beş yüz klonlarda çıkar C elli betonu. Ama uçucu kül cüruflarda tabii kullanma miktarınıza da bağlı. Mesela C yirmi beş bile yapsanız, C yirmi beş bile yapsanız uçucu kül cüruf kullandığınızda bu klor geçirgenliği binlerin altına düşüyor. yüz yıllık bir proje yaptığınız zaman projelerde yedi yüz klonun altında olacak diyor klor geçirgenliği. Hadi yedi yüz ile bin arası metrolarda da çalışıyoruz bu arada. Yani o zaman ben tamam sülfata dayanıklı çimento kullanayım, C elli kullanayım, proje C kırk, C elli kullanayım ama klor geçirgenliği çok yüksek. Burada bazı grafikler yayınlanmış makalelerden de resimler göstermek istiyorum. Ee, tabii bu e, kimyasal etkilerde sadece e, söylediğimiz olaylar yok. Alkali agrega reaksiyonu dediğimiz olaylar da var. Ee, mesela İzmir'deki viyadük bu. Ee, burada A S R olayı oldu. Şu alttaki iki resim, birincisi mikroskop görüntüsü, ikincisi ee, A S R çatlakları. O mikroskop görüntüsünde jellerin fotoğraflarını da çektik. Biliyorsunuz e, çimentoda alkaliler yüksek olursa, e, reaktif silisle buluşursa bunlar, üretimi yaptınız, isterse betonunuz C kırk olsun. Zaten o köprü viyadükleri C kırk, kırk beşin altında değil. Çok kısa zamanda, tabii bu kısa zaman bir on sene içerisinde betonunuz bu hallere geliyor. Beton çatladıktan sonra, betonun kanseri dediğimiz olay olduktan sonra zaten içeriye rutubet girmesi, donatının paslanması gibi olaylar başımıza gelecek.
Ee, arkadaşlar bu A S R olayı yakalandıktan, öğrenildikten sonra dünya kadar konferans yapıldı. Hala da yapılmakta. Ee, bu da bir kenarda hatırlatma olarak söyleyelim. Bunu özetledik zaten. Çimentodan gelen alkaliler. Şunu siz de biliyorsunuz ki çimentoda işte sodyum oksit ve ekvivalenti olan potasyum oksidi eşitlendirdiğinizde yüzde sıfır altıyı geçmesin diyoruz. Ben iki bin beş iki bin altıda Las Vegas'ta bir sunum yapmıştım. O sunumdan önce Türkiye'deki çimentolardan örnekler aldım. Ben zannediyordum ki hani sıfır altılarda bunların miktarı filan. Yani sıfır altının altında dedikleri yerde de sıfır yedileri bir, bir on dokuza kadar alkalilerin ekvivalent olarak olduğunu gördüm. O çimento fabrikalarında yapılan toplam, e, sodyum oksit, potasyum oksidin e, haricinde induktif coupling plazma metot denilen bir metotla gerçek alkali miktarları da kontrol edilebiliyor. Yani alkalisi yüksek bir çimento var. Yani reaksiyon için ortam hazır. Yani buna da dikkat çekmek için bunlardan bahsetmek istedim. Ee, yani alkali olaylarını oluşturan, tamam, çimentodan bir olay geliyor. Ee, reaktif agregada silisli agregalardan geliyor. Hatta İstanbul'da mesela kalker agregası kullanayım deseniz bulmanız çok zor. E, çoğu yerlerde kum taşı kullanılıyor. Kum taşı biliyorsunuz e, silisyum dioksit kökenli taneciklerin sıkışmış kaya haline geliş, gelmiş hali. O kum taşında da reaktif agrega olma olasılığı çok yüksek. Zaten alkali deneyleri yaptığınızda mecburen yani cüruf, uçucu gül gibi malzemelerin kullanımına gidiyorsunuz. Yani bu alkali etkilerinde betona birçok birçok işte çatlama, mukavemet düşmesi, korozyona sebep olma, betonun elastik modülü düşmesi gibi olaylar da oluşuyor. Yani bunları çok dallandırmak, çok da zamanı öldürmek istemiyorum. Deniz yapılarında ne olur? Başımıza ne gelir? Korozyon olur, klor etkisi olur. Ee, klor etkisi demek ki kullanacağımız çimentoya dikkat edeceğiz. Yani sadece geçirimsiz beton yaptım, yüksek mukavemetli, yüksek performanslı diyelim, her türlü özelliği iyi beton yaptım e, dediğinizde Cem bir kırk iki buçuk çimentoyla bir beton yaptığınızda o deniz suyuna hiçbir dayanıklılığı yoktur. Biliyorsunuz Cem bir kırk iki buçuk çimentoda sar, ser, e, serbest kalsiyum oksit miktarı da çok yüksektir. Herhangi bir sülfat etkisi olmadan suya maruz kaldığında o kireç, serbest kireç ıslandığında çözünüyor biliyorsunuz. Dışarıda, dış ortamlarda, kışın soğuk havalarda, kar, buz olan yerlerde de İçerisine su girdiğinde çözünme oluyor. Çözünme olduğu zaman boşluk oluyor. Boşluk olduğunda orada buz tutup beton parçalanıyor. Deniz kenarlarında sülfat içeriye ilerliyor. Islanma, kuruma ortamlarında özellikle hacim genişlemesi ve çatlama ve işin büyümesi, klor dediğimiz e, malzemenin e, demire ulaşması oluyor ve deniz yapılarında da e, düşündüğünüz e, dizaynınızın ömrü çok kısa oluyor. Zaten yüz yıllık beton e, dizaynları yaparken e, yani köprüydü, şuydu, buydu, bütün bunlara dikkat ediliyor. Şimdi sülfata dayanıklı çimentoda sadece deniliyor ki yüzde beşin altında C üç A olsun. C üç A yüzde beşin alt, yani yüksek olduğu zaman erken dayanım veren bir malzemedir C üç A, trikalsiyum alüminat. Ee, erken mukavemet aldığınız her şeyin mukavemeti erken yüksektir. Mesela püskürtme betonda sodyum alüminat falan kullandığınızda, silika kullandığınızda erken dayanım alırsınız ama ilerideki dayanımdan çalarsınız. Bunda da e, işte erken dayanım yüksek olursa alçı gibi ileri dayanımı da çok yüksek olmaz gibi düşünceler var. Zayıf bir malzeme parçalanır sülfat etkisinden diye o olaylar da düşünülüyor. Ama olay öyle değil. Yani ben iki bin beş iki bin altıda Amerika'da işte ya bizim Türkiye'de C üç A'ya dikkat ediyoruz, şöyle çalışıyoruz. Bir baktım ki puzolanlara o zamanlar girilmiş. Yani şimdi de hala devam ediyor. Çoğu standartların E N iki yüz altının da değişmesi gerekiyor. Ee, şimdi burada alkali silika reaksiyonu olabilecek. Ya ben buradaki bu çimentoyu buldum. Ya bu çimentoda alkaliler yüksek veya ben burada çimentom iyi de bu agregayı buldum, başka e, agrega bulamıyorum gibi durumlarınız olabilir. Tabii o zaman işte o alkalilerin elini kolunu bağlayacak uçucu kül, cüruf, hatta bir ara zeolit de denedim. Zeolit çok su bünyesine e, su sürükleyen bir malzeme. Bir zeolit çalışmakla bu zeolitler şöyle demek doğru değil. Biz Türkiye'de yirmi iki tane bölgeden zeolitleri topladık, karşılaştırmalarını yaptık, su gereksinmelerine baktık. E, doktora tezi yapıldı. Yani bir tane zeolit, zeolit araştırıp da şöyle etkisi var, böyle etkisi var gibi olaylara girmedik. E, bu zeolitlerin de alkalileri kestiğini gördük. Ama zeoliti atık matık barındırmak, hani nükleer bir atığı depolamak için kullanmak, daha böyle bünyesine daha iyi çektiği için öyle konularda kullanmak e, daha önemli diye düşünüyorum. Mesela alkali çalışması yaptığımızda bu makale olarak da yayınlandı yıllar önce. Çok yüksek bir alkali reaksiyon etkisi olan bir malzeme bakın görüyorsunuz.
Çok iyi kum, çok iyi kum dedikleri bir yerden, derelerden her zaman istediğiniz özellikle kum çıkmıyor. Alkalisi, alkali miktarı uluslararası A S T M der ki yüzde sıfır yirminin altında genleşme olsun. A Ş T O standardı der ki sıfır on beşin altında olsun. Bizim bu yüz yıllık projelerde sıfır onun altında olacak bizim yaptığımız karışımın özelliği olsun gibi şartlarımız var. E, genleşme. E, bu çok güzel kum diyerek kullanılan kum var. Tabii suya, rutubete maruz kalmayan bir beton ev mev yapıyorsanız, sıvanıyorsa çok sorun olmayabilir. Ama suya maruz kalan havalanı betonu ya da viyadükler suya maruz kalan yerde ömür, isterseniz C kırk C elli olsun, alkali açısından ortam oluşmuşsa beton genleşmeleri çok fazla oluyor. Sıfır, e, orada görebiliyorsunuz sıfır altmışlarda bunun içerisine e, burada karışımlarda uçucu küllü betonlar var, cüruflu betonlar var. Silis dumanı çok kullanılıyor. Ben de bilirim silis dumanını kullanmak. Silis dumanının tonu üç yüz elli dört yüz euro. Silis dumanı yüzde beş ile yüzde on arasında kullanılır. Betondaki maliyetini düşürün. Düşünün yani dört yüz kilo çimentoda yüzde beş kullansanız yirmi kilo, yani maliyet çok yüksek. Ben bu çalışmaları yaparken bir şey keşfettim. Bir kumda deney yapıyordum. Bir gün alkalisi sıfır on iki çıkıyor, bir gün sıfır on altı çıkıyor. Kimyasal özelliklerine baktığımda alkalisi düşük olan kalsiyum oksit miktarının yüksek olduğunu gördüm. Burada şunu anladım, kalsitle çalışmaları yaptık. Kalsit miktarlarını oynayarak yaptık. E, hatta makaleler bir yıl sürer, iki yıl sürer, otuz sekiz günde makale basıldı ilginç olunca. Yani bir silis dumanına dünyanın tonunu parasını vermektense kalsit esaslı ya da kalsiyum oksit, kalsiyum karbonat esaslı agregalar kullanmak veya bunları bulamıyorsak en azından kırma kumunu filan kalsit oranı yüksek olan ya da kireç taşı özellik malzeme kullanıp diğerlerinin etkisini de aza indirmek için işte uçucu kül, cüruf gibi malzemeleri kullanmak işe yarayabiliyor. Buralarda fazla kullanmayalım, durmayalım. Şimdi arkadaşlar bu yine e, böyle durabilite açısından uzun ömürlü beton yapacağınız zaman, yani uzun ömürlü yapmak, hani bir yaptığınız yapıyı çok uzun kullanmak için katkıların da çok önemi var. Kimyasal katkıların. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz muydu? Hakan Bey burada mı acaba? Hakan Gülseren.
O Hakan Bey benim asistanımdı o zamanlar. İşte e, çimentonun içerisine akışkanlaştırıcı koymadığınız zaman birinci resmi görüyorsunuz. Biz bunu Fransa'da çekmiştik e, doksan dokuz yılında. E, içerisine katkı koyduğunuz zaman yüzde bir akışkanlaştırıcı koyduğunuzda ne kadar dispers olduğunu görüyorsunuz. Ne kadar dispers olursa çimentonun hidratasyona girmesi taneciklerinde, bunun da bir dikkatinizi çekmek için akışkanlaştırıcıların da iyi bir beton yapmada etkisi olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Yüksek mukavemetli betonlarda beton yaptığınız zaman düşük mukavemetli e, standart beton e, iç yapısına baktığınız zaman iç yapısı mağara gibi, e, yüksek dayanımlı yaptığınız zaman boşlukları azalttığınız zaman daha iyi oluyor. Tabii düşük mukavemetlinin kırılması agreganın etrafından, yüksek mukavemetli olunca aderans yüksek olduğu için agregayı kırıp geçmeden e, mukavemet kırılamıyor. Bunlar da durabilite ile çok etkili. E, tabii burada çakıl olduğu zaman da etraftan dolanma, yani çakıl parlak yüzeyli kırılmamış bir çakılında, e, hatta bugünlerde hiç kimsenin aklına gelmiyor. E, işte konumuz çimento, mimento size de biraz yabancı. Çakıl agregasının numuneyi kırdınız, otuz megapascal geldi. Aslında o çakıl agregasının yüzde altmış beşin üstünde yükleme boşaltma yaptığınız zaman on kere yüklediğinizde betonun kırıldığını görüyorsunuz. Yani otuz megapascal olan bir beton üç kere üç dokuz, yirmi bir megapascal'ın üzerinde yirmi iki megapascal'da yükleme boşaltma yaptığınızda, hatta bir çimento silosu yıkılmıştı. Hangi fabrika içinizde bilenler olur. Araştırma yaptığımız zaman ee, hesaplarda sorun yoktu. Böyle bir durum da ortaya çıktı. Ee, neyse. E, betonlarda biz çevresel etki faktörlerine dikkat ediyoruz. İşte hiç önemi olmayan sıradan bir beton X sıfır olsun. Bu bir örnek gösterim. E, artık bir yerde Türkiye'de bu iki bin yıllarından sonra epey gelişti. Bir yerden C otuz istiyorum, İşte akıcı kıvamda olsun, şöyle böyle deniliyordu. Şimdi akıcı kıvamda olsun ama deniz kenarına dökeceğim ya da X C şu olsun, X D şu olsun gibi faktörler de oluşmaya başladı. Güzel bir şey. Yani depremin de etkisi oldu biliyorsunuz. Depremden sonra da <clears throat> beton mukavemeti kalitesini geliştirme gibi durumlar oldu. Yani çok basit bir şekilde yani C yüz elli betonları üretebiliyoruz yani. C iki yüz kırka falan yükseldiğimiz oldu laboratuvarda. Ee, Bu çevresel etki faktörlerden su bölü çimento oranları, sınırlar, bunlar standartlarda var. Durabilite, bunları biliyorsunuz. Dikkat etmezsek böyle ağacın çürümüş malzemesi gibi e, böyle demirleri elimizle temizleyebiliyoruz. Mesela burası bilenler var mıdır? İzmir'de kalitesi iyi bir beton, kalitesi kötü bir beton aynı boyutta üretilmiş, deniz kenarına konulmuş, yıllar sonra iyi bir betonun, halbuki deniz suyundaki sülfat etkisi çok etkin değildir. Ben bir deney başlatmıştım. iki üç sene bekledim, hiçbir etki göremedim. Düşük mukavemetli yapmak gerekiyordu biraz daha çabuk, hani hangisi etkileniyor filan diye. Sonra okulda onun hızlandırmasını yaptık. Yani betonun kalitesi de durabilite açısından böyle. Betonun yerleştirmesi çok önemli. Yani iyi beton yerleştirirseniz, yerleştirmezseniz durabilite açısından çok önemli. Ee, işte bu gibi iyi bir beton ileri aşamalarda dış etkenlerden fazla etkilenmesini istiyorsak e, katkılı, uçucu küllü, cüruflu betonlar kullandığımız zaman olayları görüyoruz içerisinde nasıl bir iç yapıda değişimler oluyor. Bu önemli, bu yayınladığımız bir şey. Arkadaşlar C yirmi beş yapmışız, C otuz yapmışız, otuz beş yapmışız, kırk yapmışız. Bu C yirmi beş dediğim beton küp numuneler ürettik. otuz iki otuz üç megapascal. Silindire çevirdiğiniz zaman C yirmi beş karşılığı. O mukavemetlerin dışındakileri buraya almadık. Bunlar C otuz beş deniliyorsa, C otuz deniliyorsa küp mukavemeti otuz sekiz otuz dokuz ile kırk arasında. Yani orayı dışarıya çıkanları buraya almadık. Bunlarda klor geçirgenliği deneyi yaptığımız zaman bakın C yirmi beşte bile cüruflu, uçucu küllü beton olduğu zaman C yirmi beşte bile değer çok düşük. Şu sütunlardan içi boş olan çubuk, burada C bir kırk iki buçukta şöyle bir çizgi var çapraz. O her durumda klor geçirgenliği çok yüksek. C bir e, şey sülfata dayanıklı çimentoyu görüyorsunuz. Tamamen boş. Hatta ben çimento fabrikasına bir teşekkür yapacaktım. Hani böyle bir çimento temin ettiniz, verdiniz falan filan. Fakat burada bir baktım ki klor geçirgenliğinde yani C kırk bile üretseniz, C kırk bile üretseniz üç bin. Yakınlarda C elli üreterek bir projede karşılaştırma yaptım. iki bin beş yüz klonlarda. Şartnamelerde yedi yüzün altında olacak. E bunu sağlamıyor. Bu çimentoyu nasıl kullanacağız? Size sormak istiyorum.
Ha şöyle bir şey, ya bu deneyin işte ölçümü yanlışlık falan filan. Biz numunelerde belli bir mesafede tuz etkisine maruz olan betonların belli bir mesafeden matkapla toz miktarını alıyoruz, klor miktarını ölçüyoruz. Analizini yapıyoruz. Belli miktarını deliyoruz. Yani derinliklere de ne kadar gittiğini ayrıca bir ölçüyoruz. Sadece standarda bağlı kalmıyoruz. Ee, kılcallık da zaten biraz önceki gönder, gösterdiğim olayla tamamen ilişkili. Uçucu külle ilgili çalışma. Bakın bir yerde kütle betonu istediler. Isı yetmiş dereceyi geçmesin dediler. Basınçlı geçirimlilik üç santimi geçmesin, agresif ortamdır şeklinde. Ee, klor geçirgenliği bin klorun altında olacak. C otuz dört kırk beş istiyoruz dediler. Sülfata dayanıklı çimentoyla geldiler önüme. Dedim bu olmaz, iptal. İptal, zaten bu iptalliği de şöyle yaptım. Bu betonları onlara da ürettim. Ölçelim dedim klor geçirgenliklerini. Ondan sonra karar verelim. Zamanımız da vardı. Sonra puzolanlı çimentolara geçtik ve puzolanlı çimentolara geçtiğimizde cüruflu betonun ee, sonucunu görüyorsunuz burada. Su emmesi bir elli yedi, küllü beton bir doksan altı, referans e, basınçlı su geçirimliliği sıfır doksan yedi, sıfır yetmiş iki. Aslında biz milimetrede sıfır doksan yedi, sıfır yetmiş iki vermeyiz. bir, bir milimetre der geç, şey bir santim deriz. Yani o virgülden sonra hanenin çok önemi yok. Klor geçirgenliği bakın. Cüruflu yaptığımızda altı yüz kırk altı, altı yüz yirmi bir, binin altında. Bu projede bu uygulamayı yaptık. E, mukavemetlerde C otuz beş istiyorlardı. Minimumda kırk yedi gibi bir planlama yaptık. Burada yirmi sekiz günde elli üç, altmış, e, diğerinde de kırk yedi, elli üç değerini aldık. Proje uygulandı, devam etti. Dikkat ederek gidince böyle bir durum oluyor. E, yani sonuç şunu demek istiyorum. E, aslında ben burada başka bir konu anlatacaktım ama bunu hatırlatayım dedim. Yani bu zaten sülfata dayanıklı çimentoyu çimento üreticilerinden istediklerinde her zaman onu üretmiyorlar. Vermesi de zor zaten. Hani tedariği de zor. Yani bu çimentoların ne olduğunu bilmemiz açısından dikkat çekmek için bunu sundum. Ee, L C üç çimentoya girecektim bugün. Biraz bunlara girmeyi istedim. Bunu başka bir kongrelerde daha detaylı e, nedir ne değildir diye konuşuruz. E, bu arada da Antalya Kaş'a çok yakın, <laughs> biraz da reklamını yapalım ülkemizin diye düşündüm. E, benim sunacaklarım bu kadar. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Hocam ağzınıza sağlık.